Merhabalar. Bu video soru-cevap videosunun part 2'si. Çünkü ben part 1 editlerken kankam Sara sorular yazmış. Fakat ben görmemişim. O yüzden part 2 yapıyorum. Her neyse, hadi ilk sorudan başlayalım. İlk önce Jimin. Sonra Melly ve ondan sonra sen. Geçen videoda da söylediğim gibi yok. Henüz 12 yaşındayım. Ve sev yapmayı falan da düşünmüyorum açıkçası. Düşünmeyeceğim de. Seni çok seviyoruz. Ekiptekileri bilmiyorum ama benimki Spy X Family'den Tatsuya Endo. Sanırım Deku. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşçakalın.